Belediye Babalar Günü'nde şehitleri unutmadı. Belediye Başkan Yardımcısı Turhan Candan şehit kabirlerini tek tek ziyaret ederek şehitlerimizin mezarı başında dua etti. Belediye Başkan Yardımcısı Turhan Candan daha sonra Babalar Günü'nde çalışmak zorunda olan babalarla birlikte ve caddede, sokakta, parkta gördükleri vatandaşların da Babalar Günü'nü kutlayıp onlara gül hediye etti.
Bir şehit mezarında bir şehit evladı tarafından bırakılmış en etkileyici cümle zannediyorum. Canım babam, cennetteki babalar günün kutlu olsun. Evet, bugün Babalar Günü ve şehitliklerimizde Çorum Belediyesi olarak şehitlerimizin mezarlarına gül bıraktık. Onları Çorum Belediyesi olarak unutmadığımızı e, göstermek istedik. E, onları hiçbir zaman unutmuyoruz. Ama tabii bir babanın yerini hiçbir şey dolduramaz. Bugün onlar için yapabileceğimiz sadece dua ve evlatlarının, ailelerinin yanında olduğumuzu ifade etmek. Bu anlamda e, tüm şehit ailelerinin yanındayız. Tüm şehit çocuklarımızın yanındayız. Çorum Belediyesi olarak şehit ailelerimizin Babalar Günü'nü kutluyoruz.